Merhaba merhaba sevgili Galatasaray ailem, güzel bir pazar gününden hepinize kocaman sevgi ve selamlarımla. Nasılsınız sevgili takipçilerim? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Evet, e, takımlar milli maç arasında. Bu arada bizim çocukları da canı gönülden Ay Yıldızlı takımımızı tebrik ediyorum. altı birlik muhteşem bir Bulgaristan galibiyeti aldılar. Tek tek gerçekten bütün milli oyuncularımızı yürekten kutluyorum arkadaşlar. Evet, Galatasaray gündemine şöyle bir bakalım. Arayı sıcak tutalım. Zira şimdi milli ara bittikten sonra sarı kırmızılı takımımızın önünde oldukça zorlu bir maç serisi var. Evet, öncesinde tabii ki kanalıma abonelikleriniz çok çok önemli. Zira hep ne diyoruz? Transfer Sport sizin başucu kanalınız. Yenge Aslan olarak da ben burada sizlerin desteğiyle kanalımda haberlerime devam ediyorum. Evet sevgili takipçilerim, şimdi Şampiyonlar Ligi'nde on altıya kalınması halinde özellikle Okan Hoca'nın minimum takıma üç takviye istediği gelen bilgiler arasındaki bu zaten hepimizin bildiği bir gerçek. Takıma takviyeler şart, özellikle de rotasyon için, rotasyonu güçlendirmek için birçok mevkiye transfer gerekiyor. Ara transfer döneminde özellikle dediğim gibi minimum, özellikle de Şampiyonlar Ligi'nde on altıya kalınması halinde Okan Hoca'nın artık minimum üç oyuncu, üç futbolcu istediğini biliyoruz arkadaşlar. E tabii ki şimdi ara transfer döneminin de adımları yavaş yavaş atılıyor. Hazırlıklar öte yandan devam ediyor. Futbolcular araştırılıyor, soruluyor şartları, geçtiğimiz yaz sezonundan transfer edilmek istenip de alınamayan futbolcular da tekrar masaya geliyor. Yeni yeni isimler yine böyle ufak ufak transfer gündemini şekillendirmeye başlıyor arkadaşlar. Ve şimdi evet, Galatasaray'da Kozlowski gündemi var. İsme, transfer listesine dahil olan yeni bir isim Kozlowski. Dediğim gibi ara transfer döneminde birçok mevkiye takviye yapacak sarı kırmızılı takım. Bu mevkilerden biri de orta saha. Ee, orta sahaya baktığımızda işte Gabriel Sara daha formsuz görüyoruz. Orada bir İlkay Gündoğan takviyesi oldu. Lemina sakatlanıyor. Geçtiğimiz sezonki performansı yok. İşte iyi giden bir Torreira var. Ancak dediğimiz gibi sakatlıklar, Şampiyonlar Ligi, yoğun maç serisi, orta sahaya da bir takviye gerekiyor. Bu anlamda Polonya basınında çıkan haberleri aktarıyorum size. Sevgili takipçilerim, Polonya basınına göre sarı kırmızılı takımın Gaziantep'in yirmi bir yaşındaki orta saha oyuncusu Kozlowski'yi istediği bilgileri gündeme geldi. Kozlowski iyi bir oyuncu izlediğinizde ve Trabzonspor'un da gündeminde, yani ara transfer döneminde Trabzonspor'un da Antep'e gideceği bir isim, Gaziantep'in masasını çalacağı bir isim Kozlowski, masaya oturacağı bir isim. Şimdi Gaziantep ile sözleşmesi iki bin yirmi yedide bitiyor futbolcunun ve Kozlowski bu sezon Antep formasıyla sekiz maça çıktı. iki de golü var. Az önce de dediğim gibi Trabzonspor'un da listesinde olan isimlerden biri, yirmi bir yaşında Gaziantep'in Polonyalı orta saha oyuncusu. Sizler ne düşünürsünüz? Kozlowski ismiyle ilgili olarak tabii ki yorumlarınızı yazarsınız. Ve şimdi yine ara transfer döneminde savunmaya düşünülen e, isimlerden biri de Beraldo olarak karşımıza çıkıyor. E, yönetim sarı kırmızılı takım stoper hattını da güçlü tutmak istiyor. Özellikle de işte Şampiyonlar Ligi maçlarında rotasyon anlamında da hakikaten güçlü bir kulübenin de olması gerekiyor arkadaşlar. Bu anlamda da P S G'nin yirmi bir yaşındaki genç yıldızı Beraldo da Galatasaray'ın böyle listesine gelen isimlerden biri arkadaşlar. Oyuncunun P S G ile sözleşmesi Haziran iki bin yirmi sekizde son buluyor sevgili takipçilerim. Piyasa değeri yirmi beş milyon euro. Hayli yüksek bir piyasa değeri var ancak sarı kırmızılı yönetim e, satın alma opsiyonunu kiralama şeklinde başvuruda bulunacakmış P S G'ye. Öyle bilgiler var dediğim gibi. E, Beraldo ismi de stoper takviyesinde gündeme gelen isimlerden biri. Şimdi arkadaşlar Icardi ile ilgili pek çok konu konuşuluyor. Özellikle de böyle milli maç aralarında e, herkes haber yapmak için e, bir sürü şey gündeme gelebilir. Spekülasyon gündeme gelebilir aslında. Söz konusu Icardi olunca ben konuşamıyorum bile. Şimdi zaten başkan aslında hiçbir habere e, alan bırakmayacak şekilde çok net bir açıklama yaptı. Başkan Dursun Özbek dedi ki Icardi bizim kıymetlimiz, bizim için çok önemli bir oyuncu ve bizim sözleşmeli oyuncumuz zaten. Sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Zamanı gelince tabii ki konuşacağız. Ancak şu anda Icardi'nin sözleşmesiyle ilgili bir durum söz konusu değil. Ancak işte dediğim gibi çıkan haberlerde Icardi gidecek mi, Icardi'ye talipler var, bir sürü gündem. E tabii ki söz konusu bu kadar büyük yıldız bir futbolcu olunca ve bu kadar büyük bir takım olunca elbette ki bu spekülasyonların çıkması çok normal.
Öyle bir şey söz konusu değil ki Icardi'nin bizlerle kalmasını istiyoruz. Tabii ki iyi performans sergileyerek eski Icardi olarak sahalara dönmesini bekliyoruz ve buna inanıyoruz. Bu arada Icardi de dönem dönem yönetimle, e, teknik kadroyla, Okan Hoca'yla sistem üzerine de konuşuyor. İşte bir önceki videoda ne dedim? Evet, ne Icardi ne de Osimhen e, kulübede oturacak isimler değil. Ancak işte yetmiş beş milyon euroya transfer edilen formda bir Osimhen varken de tabii ki Icardi ağır bir sakatlık geçirdi. Şu anda kulübede e, bekleyen isim Icardi. Ancak gün be gün de e, formuna kavuşuyor Icardi de. Şimdi Icardi'nin de sistem olarak Okan Hoca ile konuştuğunda üç beş iki oynayalım dediği kulağımıza gelen bilgiler arasında ki geçtiğimiz sezonda Okan Hoca böyle oynatmıştı üç beş iki ve biz Osimhen'le Icardi'yi bir arada izlemiştik. Bu da çok güzel, gurur verici bir durumdu. Çok güzel bir görseldi bizler için. Düşünsenize aynı sahada hem Icardi hem Osimhen gibi dünya yıldızı isimler. Ancak şimdi baktığınızda sevgili arkadaşlar üç beş iki sistemi de hani sizler nasıl değerlendirirsiniz ama bu sefer de çok hücum ağırlıklı bir takım oluyor. E, savunmayı kim yapacak? Okan Hoca üç beş ikiye döner mi? E, orta sahada e, bütün yük neredeyse bu sefer Torreira'ya biniyor. Orta saha boşta kalıyor. İşte orada Barış'ı var, Yunus'u var. Bunların hepsi hücum oyuncuları Icardi ve Osimhen'e destek olarak. Hani üç beş iki aslında sistem olarak Galatasaray'da pek tutmayan bir sistem. Ancak işte bir yandan da hani Icardi'nin de oyuna dahil olabilmesi, Icardi'yi de küstürmemek adına Okan Hoca üç beş ikiye döner mi? Onu da bilemiyoruz. Sizlerin de yorumlarını merak ediyorum arkadaşlar. Şimdi milli maç arasından sonra sarı kırmızılı takımı elbette ki çok büyük bir zorlu maç serisi bekliyor. Hemen Başakşehir'le karşılaşacak ve Başakşehir maçında Sanchez cezalı. Bakalım Okan Hoca Abdülkerim'in yanına e, savunmaya kimi koyacak Sanchez'in yerine? Sanchez cezalı. Ee, Başakşehir maçından sonra Bodo Glimt, Glimt maçı var. Önemli bir Şampiyonlar Ligi maçı yine ve devamında da Göztepe Trabzonspor derbisi olarak devam ediyor. Trabzonspor derbisinden sonra da çok önemli bir maçı var yine Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde Ajax'la karşılaşacak. Dediğim gibi Başakşehir, Bodo Glimt, Göztepe, Trabzonspor derbisi ve Ajax maçı. Bu şekilde seri devam edecek. Gerçekten çok çok önemli maçlar bekliyor sarı kırmızılı takımı. Ee, Singo'nun durumunu bir önceki videoda da söylemiştim. Yeniden hatırlatmak isterim. Ee, Singo planlar dahilinde Trabzonspor derbisine yetiştirilmek isteniyor ve sonrasında da işte Ajax maçı var. Önemli maçlar var. O yüzden Singo'yu birkaç maç göremeyeceğiz. Dediğim gibi planlar Trabzonspor derbisinde forma giymesi yönünde arkadaşlar. Evet. Kaan Ayhan e, sakat, çalışmalara başlandığı söyleniyor. İşte Singo'nun yokluğunda Şalay şans buluyor. Evet, e, bakalım Galatasaray'da gündem nasıl devam edecek? Sakatlıklar bu önümüzdeki e, en azından beş maç serisinde sarı kırmızılı takımımız neler yapacak? Ve tabii ki ara transfer dönemine de adım adım böyle e, yaklaşırken de bu gündeme gelen isimlerin hangisiyle ara transfer döneminde görüşme yapılacak sevgili takipçilerim. Evet, yorumlarınızı bekliyorum ama tabii ki en önemlisi aboneliklerinizi bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum. Aboneliklerimiz az, izlenmelerimiz az. Tabii ki bunu transfer döneminin bitmesine bağlıyorum. Ancak burası aynı zamanda sadece bir transfer kanalı değil, Galatasaray'a yönelik tüm haberleri bulabileceğiniz Galatasaray Başucu kanalı Yenge Aslan Transfer Sports. Evet sevgili takipçilerim, yeni yeni videolarda görüşmek üzere. Yorum, beğeni, görüş, hype ve aboneliklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.